Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şöyle davarlara bakın, nal darandı böyle. Upuzun darandılar ya. Hep her biri bir dağda yaylıyor. Bu sefer iyi karnım doyuruyor tabi. Yaylanın arkasında hava bozuk, hava yağacak gibi. O yüzden de iyi yaylıyor da var. Şöyle baksanıza nal darandı. Kopmuyordu ortadan. Uzu, uzadı gitti aşağı boğazdan diktiğimde. Yılan gibi mübarek. Hey ya! Bakın şu taraf döndü bu tarafa doğru. Geliyor. Şu tarafta geliyor bu tarafa doğru. Tam benim olduğum yere gelecekler. Şuradan çıkacaklar evime. Uzaklara gitmeyeceğiz bugün. Hava değişik. Güneş çıktı bakın. Demin hava bayağı şeydi. Bugün şimdi güneş çıktı. Şu tarafa ama bak. Demin kapkaraydı. Yağacak ortalık. Arkası dumanıydı. Toros tarafları. Hey! Gelin bakayım. Yağmur başlıyor arkadaşlar. Kapkara bakın şu taraf. Selemeye başlıyor ama tutar tutmaz bilmiyorum. Şöyle taşlardan bakın. Islaklıklar belli. Dolu bari ama cıplaklayız. Ay! Wow wow! Öte git öte, nereye gidek? Hey! Ota baksanıza bozutması. Hey! Yayılın bakayım yağacak gayrı. Yayıl bakayım koca oğlan. Gel. Bakmıyor, pas vermiyor. Yem yemeği verdi şu an arkadaşlar. Bayağı az bedeni boynu boynu inceldi. Şşt Karabaş. Gel lan, ne yapan? Havaya bakın iyice değişti. Ota baksanıza ineğin ağzına yaklaşır hemen hemen buralar lan. Yeşerinti çok. Karabaş oğlum. Yağarsa eve gideriz, bir zoba keyfi, çay keyfi yaparız arkadaşlar. Zaten yaklaştım. Değil mi Karabaş? Anasını. Niye? Ana, ana, ana. O dişçiye soracaksın, o dişçiye gelmiyor. Koç bir erkek var ya. Erkek mal salmıyor. Hı? Oynaşacak mısın sen onunla? Bir dişi köpek yetiştiremeyeceğiz lan arkadaşlar vallahi. Bizim elimizden mi ayağımızdan dişi köpek gelmiyor. Erkek iyi oluyor. Sonra dişi gelmiyor, erkek geliyor. Bak kızdırma koca oğlanı. Baksana şu kerataya. Al oynaşır.
<coughs> Ana takla atıyorsun ama. Gel. <coughs> Taklacı seni. Hadi bir daha oynaş. Gel. Bunlar seninle oynaşamaz. Bunların yaşı büyük. Öbür kerata gelseydi oynaşırdım onunla. Onu alıştıracağız ne edip ne yapıp. Dişi köpek yok anasını satayım. Baksanıza. Bunlarla alıştıracağız. Alışmazsa bakacağız ne edeceğiz. Alışmıyor çünkü kerata. Çok boğazcı ya, öyle böyle. Dişi köpek çok yer arkadaşlar. Erkek köpek gibi olmaz. Yer yer doyduğunda bilmez koyun gibi. Dişi köpek. O yüzden erkek fazla yemez. Dıkıcık bir şey yer. Onunla şey yapar da kancık köpek de uyanık oluyor işte de. Ne o? İçip içip atmışlar buralara. Bir bir daha var pisliyorlar arkadaşlar. Ye. Akşam oldu arkadaşlar, artık eve katacağım. Tekemiz de sakar kız yürüyor. Bu tutmamış. Yeni yürüyor. Yeni aldığım, en son aldığım teke yürüyor onu. Bakalım hani ulaklar nasıl olur. Baharında baharın ama. Baharın olacak onun ulaklar. Şimdi yürüdüğünde beş ay sonra olur. beş ay sonra gayrı. Şimdi zaten Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Daha Nisan'da olacak arkadaşlar. Nisan gibi, Mayıs gibi. O zaman olacak. Doydunuz mu? Haydi bakalım. Hadi. İyi aldınız ya. Eve kendi su gibi nal akıyor bakın. Çelkiye nal girer. Su gibi akıyorlar. Aç olsa girmez işte. Hey. Hava da açıldı gibi ama gece yağışlı gösteriyor. Soğudu biraz. Bağım gelecek arkadaşlar köyde. Şimdi birazdan gelir bağım da.
Ama çok çekme oğlum. Eyvah tavuğu gibi. Oo, biraz şey.
Pişmiş mi Hüseyin bak bakayım.
Derya kuzusu mu bunlar Hüseyin?
Pişti mi ki?
Pişmiş lan daha ya.
Altı tavuk, üstü balık.
Karışık mı oldu lan sen?
Karşı oldu ha.
Vallahi derya kuzusu.
Ben yetmiştim oğlum ya.
Pişti mi ki ama? Bayağı pişti ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Kadar pişmiştir ya, getir gel.
Palamut.
Ama
Altı da tavuk arkadaşlar.
yalnız o şeyleri şuraya indir. Balıkları şuraya çek.
Ya değmesin değil mi?
Tavuğa limon sıkacaksın ya ona şimdi.
He.
Oraya mı koyacağız?
Herkes çeksin ya onu.
E, ufak şey indir indir.
Allah'ın Allah çok da ya o ne ya?
E, şu ufak şey buna.
Yok lan o sen sonra al ya sen.
Ona o alma, al, ben almam onu. Ben yemeyeceğim fazla. Ay gel şuraya indir.
Köyde mi yedin Hüseyin dersin?
Vallahi gelirken yemek yedim mi diye, kuru fasulye yedim mi diye.
He.
Bayağı çok yemişim. Yani pek şey değil.
Kuru fasulye yedik. Dün biz de yedik ya burada ya.
Heh.
Bekmez de kenara.
Şimdi dökeceğini dök buraya.
Ne dökeceksin ha?
Ona da babanın balı mı yoksa başka bir şey mi?
Bekmez o ya.
Bekmez bekmez.
Pekmez mi? Allah.
Bekmez'i hadim, hadimden aldık. Say hadim yazılardan. Güzel bekmez gerçekten bizim dümürlerden aldık.
Remzi bu sen şimdi bu oğlan yerine mi yediriyorsun yoksa nasıl oluyor bu iş?
Nal olan seni.
Ulan geçen sene oğlanı bulduk, onun göbeğini yedirmedin.
Ha işte buna onu say ya.
<laughs> Olur hadi.
Olma mı?
Ben daha unutmadım Hüseyin abi sen de ya. Oğlak mı yok ahırda? Kesin ya vallahi Allah öyle değil mi?
Keserim mi yarım bir tane?
Ha? Ama yalnız olmaz.
Yok ulan ne keseceğim ya.
İki, birkaç kişi olsun ya.
Yalnız iki kişi kim yiyecek onu?
Üç beş kişi olsun da şöyle.
Musa'dayı çağıralım.
Adı güzel.
Ha?
Adı, adı güzel birisi ya bulanın canım, Allah Allah.
İkiniz mi bulduydunuz?
Ee.
Adı güzel dayın arası oğlum.
Tamam ya.
Babama bundan bir şey yaptırdık. elli lira tuttu bir tavuk.
elli lira mı?
Öyle.
Kilosu kaç para olmuş?
Bilmiyorum ki.
Etten bağlılar senin.
kırk lira tavuk.
Hı.
dört yüz kırk lira.
Etten pahalı değil de yani bayağı para yani.
Sen elli liraya geç kes Hüseyin, elli liraya geç kesin mi oğlum?
Öyle ya.
Değil mi?
Vallahi bilmiyorum ki, piyasa arkadaş her şey yükseliyor.
Et yükselmiyor. Tavuk eti de gidiyor, bizim et gitmiyor.
He?
Tavuk eti de çıkıyor, bizim et çıkmıyor ya.
Aha, ondan değil de milletin alım gücü yok. Alım, alım gücü yok. Zengin zengin oluyor işte, fakir fakirleşiyor iyice. Diri tuz mu attın lan bunun içine?
Diri değil ya. Tuz kalın. Davara kalın tuzu Rize.
Damat mı lan?
Davar tuzu ya.
Hay aslanım be.
Kaya tuzu mu olsun?
He?
Kaya tuzu diye mi geçiyor onlar?
Kaya tuzundan çekilmediyse kaya tuzu olur mu canım?
Tabii. Kalın tuzlar, iri tuz oğlum mu?
Dışarıya çıkar bu.
Alo.
Vay güzel olmuş lan Hüseyin valla.
Ne? Balık mı?
Balık valla.
Sen yağdan pişiriydin.
Ne? Ya bizim aldığımız balıklar yağda ya.
Ben yağda hiç kızartmıyorum.
Ee? Sobaya vuruyorsun geçip gidiyorsun he?
O şey vitamine gidermiş o zaman.
Hiç böyle gitmiyor muymuş?
Ya o zaman yağda kalırmış.
Allah Allah. Hayret ya.
Şimdi bir şeye gitmiyor ki. Yağsızca pişiyor.
Vay ay. Hep babanla herhalde samanı getirmedi.
Ne?
Samanı.
Tamam enelim diyor ya.
He?
Enelim diyor.
Enelim gayrı mıdır? Neye?
Ne bileyim.
Köyde de aynı gideceğim. Lan burada rahatı bulamam köyde.
Kar yağmadan inmeyelim derim ben. Geçen sene aralan on beşinden.
Aralığın on beşi miydi?
Hmm.
Kar yağmadan gene inmeyeceğim. Sen ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Biraz saman getireceğim şuraya can.
Yemez ki.
Daraldı. Kar yağdığında daraldığında döküvereceksin, yiyecek. Hı?
Çok kar yağmadıktan sonra yemez de var ya.
Yemez mi?
Yemez.
Baban atsın gelsin yarın gelirken.
Ne var?
sekiz on arar atsın.
Ee,
Ondan sonra burada kar yağdı mıydı? Yılbaşına kadar dur en azından. Nasıl olsa kar yağmıyor yılbaşına kadar.
Öyle mi? Yağış yok mu?
Ya, yağmur yağıyor ha. Çeker mi lan lan?
Yılbaşına kaldık yere Hüseyin'e bahara ne kalıyor? İki ay kalıyor ya.
Ee, yendi ben de onu diyorum ben.
Ya malların malların kuzulaması varsa kalır o zaman.
Ne, hayır, neye indirin çocuğu da?
daha üç ay var ya.
He?
Üç ay var daha uzun ama ya.
İyi de mal kuzuladığında burada geçen de demin anlatan sen değil miydin?
Tamam işte.
Mal burada kuzulama. Ha, kendisi rezil olur.
Şöyle abi burada baharın çamurda çarpma.
Kend, yalnız yalnız olunca kendi rezil olur. Ama aynı çamur çap köyde de olur. Onu boş ver. O çamur çap işini boş ver.
Hüseyin'e köyde ağaç yok ya. Kuzulayanları üçer beşer arabada katacağız.
Ee,
Burada nereye katacağım ben?
Salı vereceğim yaylalarına değil mi seni?
Vay aslanım vay, ne sanıyorsun lan?
vallahi billahi salıver. Çimenin üstü, çimenin üstünde hoplasın üstünde amına.
Arkasına salı vereceğim. Aynı Mersin'le Antalya mesela.
Oğlum oralar olsa tamam sağ ol. Bura soğuk olur. Oralarda olsa Vallahi sen bizi çekiyor mu lan?
Çekiyor ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya, bizi seyrediyorsunuz ama hakkınızı helal edin ya.
Ba
Ama can isteyen olursa buyurun çıkın çıkın gelin. Biz arada bekliyoruz sizleri. Değil mi sana?
Vallahi doğru.
<laughs> Davar var, ağır dolu, keser keser yeriz, kafanıza takmayın yani.
Aç kalacağız değil mi?
Babamla Hüseyin dayı da köyden geldi arkadaşlar. BABAM BOZKIR'DAN geldi. Hüseyin dayı da yaylaya geliyor.
Hüseyin dayı hasta zaten, bu yayla hastası. Her hafta gelir.
Bozkurt'tan. <clears throat> Ben de Bozkurt'tan. Yapacak bir şey yok. Ne yapacak? Çekiyor mu la ben?
Bunu sen ne koyun ya?
Ne?
Babamın koyunları verelim sana.
Yok.
Babanın koyunlarıyla olmaz ya.
Ya ben koyun satmam bak.
Satarız ya.
Yok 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 oğlum benim koyunlarım.
Baban koyuna çevireceğimiş.
Ha. Yok sevmez de koyun da olsun içinde. Benim merakım koyun. Güzel.
Eski kuzu gittim günleri hatırlamıyorum herhalde az vaziyet.
Ya. Yani buralarda gece on ikilerde, şuralarda çok kuzu güttük biz.
Aynen. Sallanı sallanı git lan haydi ya. Vallahi. O günlerde bizimki çobancılık değil de rezilliğiymiş.
Şimdi öyle der ki ya iki üç saat sabah elimle, iki üç saat akşam elimle, katara tamam.
Adam sabah ezanı okunuyor da koyun katmıyor lan be. Koyun kuzuyu salmıyor, koyunu kuzuyu. Ondan sonra Musemmim de başlasın şöyle kuzu güderim, böyle kuzu güderim diye.
Ha.
Elin oğlu sabah iki saat gezdirmeyle, akşam üç saat gezdirmeyle
Tabii.
e, senin kuzuyun iki katı kuzu şey yapıyor.
Ya.
Karaman'da bir elektrik şefi var. Kayınpederi koyuncuymuş.
Hmm.
Ona tembih ettim. Baharın dedim yirmi tane kuzulu koyun dedim. Tamam abi bakarız diyor. Fiyattan anlaşabilirsem alıp geleceğim.
Ya para oldukları koyun nerede olsa bulunur ya. Paradan haber versin.
Abi biz Hüseyin gibi düşeş denk getiremeyiz.
Ne diyeyim?
Ne yapıyorum?
Abi ne arkadaşlar var Türkiye'nin her tarafından.
He?
Devam ne arkadaşlar var Türkiye'nin her taraflarından adamlar mesaj atıyorlar. Dayı şöyle şöyle koyun var, dayı böyle böyle su fiyatlarda. Bir alo diyeceksin, sana sabaha koyun getirirler buraya. Ne kafana takan sen, sen paradan haber ver. Eskidenmiş o vallahi. Dur bak. Birader eskiden buranın her tarafı koyun kuzuydu.
Aynen.
Eskinin kuzularını bilin işte on üç kilo gelmezdi o kadar bakarlar diye yedirlerdi.
on üç kilo.
on üç kilo geçmezdi. Şimdi yirmi beş kilo kuzu geliyor. Öyle.
Demek ki anasının arkasından sütüyle büyümesi daha başka.
Enikler yürüyor arkadaşlar arkada. Uyarık keratalar ya. Hiç uyumuyorlar bakın. Mala gitmiyorlar ama biri biri gidiyor da biri arada gitmiyor. Kaytarıyor dişi. Bakın arkadan ağlıyor. Şüphelendiği bir şey var. Haydi bakayım videoyu da kapatayım. Akşam oldu. Hadi kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.